Merhaba arkadaşlar, ben Salih Serin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar insta hack nasıl kurulur ve nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk önce komutlara geçmeden önce bu uygulamayı yüklemeniz lazım. GitHub uygulamasını. GitHub uygulamasını yükledikten sonra ardından Termux uygulamasını yükledikten sonra ilk önce Termux'a giriyorsunuz. Ben işlemi kapatmadım ama kapatmadan önce de size ilk önce göstereyim nasıl kurulacağını. Bu zaten bir kere uyarı verdi mi? Ben şimdi onu uyarıyı kapatıp tekrar resetleyeceğim. Resetlediğim ağzında. Şimdi şöyle yapalım. Bu güncelleme oluyor. Ve ayrıca bir tane daha güncelleme yapacağım Termux'a. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Alta linki koyacağım. Evet. Bu bitirirken de ben diğer komutları kopyalayayım bari. Bunda biraz da sıkıntı çıkabilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Ama genelde ben size göstereyim. Hani program belki şey yapabilir. Hata da verebilir. Arada bir bir kere hata veriyor. Az kaldı. Bu alanı zaten kesmeyeceğim arkadaşlar. Zaten YouTube kanalına koyacağım. Evet. Biraz uzun sürdü. Evet, az kaldı, bitiyor. Ve bitti. Ha, bu alanı da yapacağız arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyor zaten. Yukarılarda bazen de error merror veriyor. Onları takılmayın arkadaşlar. Zaten program geçerli. Yani belki görmezsiniz. Bu tuşların her zaman N'ye basacaksınız arkadaşlar. Kabul etmeyeceksiniz. Orası kısa zaten, az kaldı. E bitti arkadaşlar. Şimdi kurulama geçelim. P K K install git yazdıktan sonra arkadaşlar hani Y ya da N diye bir işaret gelir mi ona fazla bilmiyorum. Belki de gelmeyebilir. Sizden istemez, istemedim.
Şöyle kuralım. Eksik var mı diye bakacağım. Yokmuş. Tamam. Insta kurulumu hazırlandı arkadaşlar. Şimdi de bitmek üzere. Ben bilgisayardan giriyorum. Kali Linux'tan yapacağım bunu. Bilgisayardan atacağım. Evet, şimdi L S yazıyoruz. C D. Bir de ben size şöyle yine kopyalayıp yapayım. Yanlış yazarsam program hata verir. C D install tools hack yani. Tekrardan L S ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar önünüze Yaman Efkar'ın şeyi çıkıyor arkadaşlar. Bu arada her istediğiniz şey var ama bazıları olmayabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Mesela şimdi burada bir Termux güncelleme oluyor. Hatta söyleyeyim. Yaptığınız zaman görün, buyurun, Termux'u güncelliyor arkadaşlar. Ama bunu nasıl resetleyeceğim diyorsunuz. Birazdan göstereceğim onu da. Bunu tamamlasın. Bunu biraz ağır yapabilir arkadaşlar. Şu an Termux hala güncellemeye devam ediyor arkadaşlar. yetmiş bir megabaytlık bir şey yükleyecek ve dört yüz kırk dokuz megabayt diske daha yükleyecek. Tabi biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Bu alanı zaten kesmeyeceğim. Neden kesmedim derseniz de yorumlarda. Çünkü kesmeden göstereyim ki arada bir yanlışlık yapmayalım. Eğer kesersek de bu şeyi öğrenemezsiniz. Bu tür kodları da öğrenmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram'dan D M'den de bana yazabilirsiniz. Oradan da size bakıp da kodları yollayıp öğretebilirim. Videoyu zaten açıklama kısmına değil Instagram'a koyacağım ve YouTube'a da koyacağım. Ayrıca öyle yani. Oradan da izlersiniz.
Az kaldı, bitiyor. Evet arkadaşlar, bunu arada bir yapmanıza zaten gerek yok. Zaten ben Termux'u güncellem ama daha uygulama çalışması için de size kanıt olarak göstereyim dedim. Diğerlerine bakarsanız belki çalışır belki çalışmaz. Hani telefonunuz ya root ister ya da root istemez. Benimki zaten rootsuz, root atmayacağım. Zaten gördüğünüz gibi gene Termux'u güncelli. Hani diyelim buraya hala dönemediniz mi mesela, böyle bir şey mi çıktı? Benim burada ne yapmam lazım? Ama bu arada bunu uyarı diye saymayın arkadaşlar. Bu uyarı değil. Burada iki nokta yedinin üstünü veriyor size. Öyle diyebilirim. Belki yanlış diyebilirim. Şimdi otuz megabaytlık güncelleme yapıyor ayrıyetten. Güncelleme biraz uzun sürdü. Hani ben P C'de de çekecektim videoyu aslında, telefonla yayınlayıp çekeceğim. Part iki daha gelmedi. Öteki video gelecek, belki ne zaman gelir bilmiyorum. Öyle diyebilirim. Ve güncelleme bitmek üzere. Evet. Güncelleme o E'ler de uyarı dil attı arkadaşlar. Yapılan uyarıları bir daha yapmayacağım. İki tanesini demek istiyor burada. Güncelleme bayağı bu uzun sürdü. Ben bu kadar beklemezdim güncelleme için. Demek ki çok güncellenecek şey varmış. Captain aslında kısa sürmüştü de bu demek ki yeni sürümü ya da güncellenmiş halini tekrardan yeni sürüm olarak hallediyor.
Az kaldı sanırım, yani bitmek üzere diyebilirim arkadaşlar. Kurulum bitti diyor arkadaşlar. Şimdi zaten kurulum bitti bize böyle tekrardan başı dönecek. Evet arkadaşlar, video dinlediğiniz için teşekkürler ve bu arada bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Burada Insta Bruto yazıyor, onu da bir göstereyim nasıl çalıştığından. Böyle yapıyor ve ayrıca de belki bir program eksikliğinden dolayı olabilir. Belki yapabilir mi yapmayabilir mi onu ben de bilmiyorum. Ama yap-, yaparsa da eğer o programı YouTube'dan bakabilirsiniz. Benden değil yani başkasından. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirim çanını da açmayı unutmayın. Ben neredeyse sanırım biraz ağır yükleyecek. Neden ona fazla bilmiyorum. yedi, yedi yüz yetmiş yedi tane uygulama var sanırım içinde herhalde. Öyle yüklüyor. Evet arkadaşlar, bitirdim. Herhalde. Şimdi bilgisayardan bu uyarı verdi sandım. Ona bakacağım. Error verdi arkadaşlar. Maalesef olmadı. Çünkü eksik sanırım program var herhalde. Ama bu türlü videoların gelmesini tekrar söylüyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da tekrar unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.